Efendim şu an Erfelek Barajı'nın hemen eteklerindeyiz. Şelale yolu üzerinde muhteşem bir mekan var burada. Şükrü Usta'nın alabalık tesisleri efendim burada yok yok. Burada kahvaltı var, ızgara çeşitleri var, alabalık var. Yani açıkçası kafa dinlemek isteyenleri biz buraya bekliyoruz değerli izleyenler. Muhteşem bir yer. Hemen arkamda gördüğünüz gibi yemyeşil bir orman, mis gibi bir göl sizleri bekliyor. Erfelek ilçemizi ziyarete geldiğinizde şelaleye giderken Şükrü Usta'nın alabalık tesislerine mutlaka uğrayın, yoksa pişman olursunuz. Şükrü Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Bugün Erfelek Güncel Haber olarak yine sizin bu güzel mekanınızı ziyaret ettik.
Sizlerden Allah razı olsun.
Biliyorsunuz 11 Ağustos'ta büyük bir felaket yaşadık. Bu felakette de siz de burada büyük bir zarar gördünüz. Ama yaralar sarıldı. Tekrardan hizmete açtık bu güzel mekanımız efendim. Biraz anlatır mısınız burada neler yapılır?
Allah'a şükürler olsun. Sel felaketinin yaralarını sardık. Gelen misafirlerimize, tatilcilerimize gene hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şükrü abi ne var burada başka?
Yeni burada yiyecek içecek mi yoksa yiyecek içecek, yani et üzerine ne ararlarsa var.
Yiyecek içecek olarak
Alabalığımız var. Her şey var yani.
kebap var.
Var, kebap var. Köftesi var, kanadı var, pirzolası var. Her şeyi var yani. Yok diye bir şey yok yani.
Şükrü abi o kadar güzel bir mekan. Harika, şu ortama bir bakar mısınız ya? Muhteşem gerçekten.
Vallahi ben buraya geldiğim zaman zaten burada huzur buluyorum. Geleceklerin de burada huzur bulacağına eminim.
İnsanın evine gidesi gelmiyor.
Ben gitmiyorum zaten.
Ben şimdi bugün Şükrü Usta'nın yanına geldik çekim için. Şöyle düşünüyordum. Şu çekimi bir an önce bitireyim de hemen gideyim Sinop merkeze ama ne hikmetse şu an buradan gitmek istemiyor canım.
Vallahi insanlar oturan da gitmek istemiyor buradan zaten gelenler, <laughs> müşterilerimiz.
Yani biliyorsunuz
Bu doğa manzarasında her yerde bulmak mümkün değil.
stresi yok etmek için birebir bence bu güzel mekan.
Evet, kafa dinlemek isteyen bu doğa manzarasında oturacak. Güzelce serin serin
Zaten hemen şelaleye gelmeden,
1 kilometre şelaleye.
evet şelaleye gelmeden 1 kilometre.
Yol üzeri mi?
Yani mutlaka gelin sevgili izleyenler, tatilciler. Yani geldiğinizde gerçekten çok keyif alacaksınız. Burası iki kattan oluşuyor.
Allah razı olsun. Zaten gelip de uğramadan geçen yok zaten.
Evet.
Bu güzel manzarayı en azından resim çekmeden gitmiyor kimse.
Çok güzel yani tablo gibi şu an bakıldığında zaten.
Zaten geçen sene bir iş adamımız geldi. Allah razı olsun. Kulaklar çınlasın. İzlerse bizi görür. Burada oturdu ailesiyle. Bu boğaza dedi tablo mu yerleştirdiniz?
Değil mi? Ne güzel.
Ben de 81 vilayeti gezdim. Böyle bir manzara, böyle bir doğa görmedim dedi.
Ama muhteşem görünüyor gerçekten bakıldığında.
Evet.
İyi ki bugün gelmişiz biz buraya sevgili izleyenler. Şükrü ustamla, Şükrü abimle çay içiyoruz. Valla 4 bardak çay içtim. Ya çayı bile muhteşem arkadaşlar. Yani suyundan mı havasından mı
Vallahi hem suyundan hem havasından. Su doğal, hava, her şey doğal.
muhteşem. Ben şimdi izleyenlerime de şöyle bir göstereyim çayı içerken. Az önce bahsettim ya işte çayımız bile gerçekten muhteşem bir tadı var. İyi ki gelmişiz biz buraya.
Üstüne devamlı basa basa söylüyorum. Hani gerçekten muhteşem bir yer. Eşinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle burada keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Huzurun içinde hem kuş sesleri hem yani şu ağaçların sesleri olsun, gölün bile mis gibi kokusu şu an burnumuzun içinde.
Bu sene işte sayın müşterilerimizin dikkatine şu konaklamamızı kaybettik. Bu sene konaklamayı tamamlayamadık. Seneye inşallah konaklamayı da faaliyete geçireceğiz. Bu sene yetiştiremedik ve geçiremedik faaliyete. Ama diğer türlü eğlenip oturup tatil yapabilecekleri yerleri faaliyete geçirdik. Bir konaklamamız eksik. Onu da seneye inşallah bir dahaki sezonda konaklamayı da yapmayı düşünüyorum.
Şimdi kebap yiyecektim ben bugün. Fakat kebabı biz yeni taktık. Bir 4-5 saat pişmesi gerekiyor. Neyse, kebabı da artık ilerleyen haftalarda tekrardan geldiğimizde yiyeceğiz Şükrü abicim.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Abi çok teşekkür ederim sana. İnşallah tatilcilerimiz şu an bu videoyu izliyorlar zaten, beğenmişlerdir. Öyle umuyorum. Herkese mutlu günler. Size de kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.